Devam ediyoruz. Şimdi köşelerin koordinatları altıya eksi iki, ona on iki ve eksi bire beş olan A B C üçgeninin ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığı kaç birim demiş. Şimdi önce A B C üçgeninin bir koordinatlarını yazayım. A altıya eksi iki, B'si ona on iki ve son olarak C'si de eksi bire beş. Şimdi eğer ağırlık merkezi istiyorsam ve bu bir üçgense diyordum ki ağırlık merkezini bulmak için x'leri toplayacağım, üçe böleceğim. altı burada, on burada var, on altı. Eksi bir ile topladım on beş. Bölü üç, beş. Y'leri topladım, eksi iki, on iki daha on. beş ile topladım on beş. Bölü üç yaptım yine beş. Demek ki ağırlık merkezim beşe beş. Diyor ki bu ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığı, orijin neydi? sıfır sıfırdı. Yani benden neyi istiyor? O G'yi istiyor. Hemen karekökü açtım. G'den O'yu, ikinciden birinciyi çıkardım. Y'leri çıkardım. beş eksi sıfırın karesi yani beşin karesi. Artı beş eksi sıfırın karesi yani yine beşin karesi. Dedim ki burada uzun uzun yirmi beş artı yirmi beş yapmayayım. Bakayım içeride özel sayılar var mı? beş beş ise dışarıya nasıl çıkacak? beş kök iki olarak çıkacak sevgili gençler. Örnek altı. Hani ilk başta anlattım ya, dedim ya birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgede isimlendiririm ve x büyük sıfır, y büyük sıfır ya da küçük olma durumları önemli değil. İşte bu tip sorularda devreye giriyor o. Şimdi demiş ki bu nokta analitik düzlemin dördüncü bölgesi. Bir kere dördüncü bölgeyi hemen bir hatırlamaya çalışıyorum. Dördüncü bölge burasıydı. Ve burada x'in işareti sıfırdan büyük. Yani x büyük sıfır, y sıfır, küçük sıfırdı. Y negatif, x pozitifti. Hemen buna göre yapmam lazım. Diyorum ki x büyük sıfır, y küçük sıfır gerekiyor. Yer aldığına göre bu nokta hangi bölgede yer alır diyor. Diyorum şu noktayı hemen bir yazsam. X sıfırdan büyükse yani A B sıfırdan büyüktür dedim. Y sıfırdan küçükse A kare B ne olmalı? Sıfırdan küçük olmalı. Şimdi artık matematikte işaret inceleme gibi yapıyorum bu aşamadan sonra. Dedi ki A B sıfırdan büyük, A kare B sıfırdan küçük ya. Bir kere A eksi de olsa artı da olsa karesini aldığım için burası her türlü artı mı gelecek? Bu çarpımın eksi olması için B kesinlikle negatif olmalı. Tekrar söylüyorum. A'nın negatif ya da pozitif olması. Karesi alındığı için, değiştirmediği için A'yı düşünmüyorum. Çünkü burası her türlü artı. B sıfırdan küçük olduğuna göre demek ki B negatif olmalı dedim. E B negatif de B negatifse A B çarpımının sıfırdan büyük olması için işaretlerinin aynı olması gerekir. Yani A'nın da negatif olması gerekir. Hemen bir sağlamasını yapayım. Eksi ile eksinin çarpımı artı ve sıfırdan büyük.
Eksi ve eksinin karesini aldım artı. Artı ile eksi çarptım eksi sıfırdan küçük. Diyorum ki demek ki A'sı eksi B'si eksi. Hemen şu nokta için bakayım. A kare B. A eksiydi karesini aldım artı. B neydi? Eksiydi. Artı ile eksiyi çarptım eksi. B kare A'ya baktım. B'si eksiydi karesini aldım artı. A ile yani eksiyle çarpacağım. Artı ile eksiyi çarparsam ne? Eksi. Her ikisinin de eksi olduğu bölge hangisiydi? Burasıydı. Burası kaçıncı bölgeydi? Üçüncü bölgeydi sevgili gençler. Bakalım bu soruda demiş ki bu nokta eksenlere eşit uzaklıkta. Şimdi şu ne demek acaba, onu bir düşünmem lazım. Eksenleri çizdim. Burası x ekseni, burası y ekseni. Ve diyor ki eksenlere eşit uzaklıkta. Yani burada bir nokta aldım ya da burada bir nokta aldım. Buraya olan uzaklıkları birbirine eşit. Şu noktanın y eksenine olan uzaklığı, bu noktanın x eksenine olan uzaklığı birbirine eşitmiş. O zaman diyorum ki hangi durum için bu olur mesela? Burayı üç alsam, burayı üç alsam. Bakayım bir deneyeyim. üçün y eksenine olan uzaklığı üç. Buradaki üçün x eksenine olan uzaklığı üç. Demek ki aynı olması için, yani eksenlere uzaklıkların eşit olması için noktaların aynı olması gerekiyor. Yani diyorum ki x eşittir y olmalıdır diyorum. X noktasına baktım iki a eksi dört. Y noktasına baktım a artı iki. Birbirine eşit olacaktı ya. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. iki a'dan a'yı çıkardım a. iki ve dördü topladım altı. Şimdi bu tamam ama ben burada ne yaptım? İkisinin birden pozitif olduğu durumu kabul ettim. Şu da olabilir. Biri eksi biri artı da olabilir. Yani bunlardan birisini normal pozitif çıkardım. iki a eksi dört. Diğerini eksiyle çarpıp çıkardım. Artı a artı iki ya. Eksiyle çarptım eksi a. Eksiyle çarptım eksi iki. Şimdi yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaptım. Eksi a artı a oldu. iki a da burada var. üç a. Eksi dört karşıya artı dört diye geçti. dört eksi iki, iki. Demek ki a'sı neye eşit? iki bölü üç. A'yı bir altı buldum, bir de iki bölü üç buldum. Neyi istiyordu benden soruda? A'nın alacağı değerlerin çarpımını istiyordu. Hemen diyorum ki altı ve iki bölü üçü çarp demek istiyor. altı ve iki bölü üçü çarptım. on iki bölü üçten dört olmalıdır diyorum gençler. Yani Adana şıkkıdır diyorum.
Geldim örnek soruyu çözmeyeyim hatta. Bunun nasıl çözümü var? Anlaşılır diye düşünüyorum. Şunu yapalım. Bu nokta analitik düzlemin üçüncü bölgesindedir demiş. Şimdi eğer üçüncü bölgedeyse yine hemen hatırlamaya çalıştım. Üçüncü bölge burası. Ve üçüncü bölgede hem x hem de y ikisinin de işareti negatifti. Üçüncü bölgede ise diyorum x de sıfırdan küçük, y de sıfırdan küçük. Şimdi baktım üç a eksi on iki yani x dediğim şey sıfırdan küçük olacaksa eksi on ikiyi karşıya attım. üç a küçük on iki. Her tarafı üçe böldüm. A küçüktür dört. Bir de diğer tarafa baktım. Y yani dört b eksi yirmi. Yine sıfırdan küçük olacak. Üçüncü bölgede olduğu için ikisinin de işareti eksi olduğu için küçüktür sıfır yaptım. Eksi yirmiyi karşıya attım. dört b küçük yirmi, b küçüktür beş. Her tarafı dörde bölersem. Şimdi A artı B toplamının alacağı en büyük tam sayı değeri. Şimdi burada yine matematikte aslında basit eşitsizliklere dönüyorum. Soru şunu diyor. Diyor ki A artı B toplamının alacağı en büyük tam sayı değeri. Yani A ve B tam sayı olmasın. Atıyorum ki A yerine üç, iki, bir, B yerine dört, üç, iki, bir. Bu şekilde gitme diyor. Belki A üç buçuk, belki B dört buçuk, dört virgül yedi, dört virgül sekiz olabilir. Bana diyor ki bu ikisinin toplamının alacağı en küçük tam sayıdır. Eğer böyle düşünseydim, ilk aşamada aklıma gelen gibi düşünseydim B dört A üç olurdu, hop yedi derdim ve yanlış işaretlemiş olurdum. Şimdi şunu bir yazıyorum. Bir yerde A küçük dört var, bir yerde B küçük beş var. A artı B toplamı diyorsa eşitsizliklerde ne yapıyordum? Taraf tarafa topluyordum. beş artı dört dokuz. İşaretim ne? Küçük. A artı B. Demek ki A artı B toplamının alacağı en büyük tam sayı değeri ne? Artık sekiz olabilir. A artı B sekiz virgül beş olamaz mı hocam? Hayır olamaz çünkü bunun alacağı en büyük tam sayı değeri. Dolayısıyla A artı B ne alabilir? sekiz alabilir diyorum ve C'yi işaretliyorum. Tekrar söylüyorum. Eğer şu mantıkla düşünürseniz yanlışa gidersiniz. Burada soruyu dikkatli okumak önemli. Ama bu soruda ne yapmış? Şimdi demiş ki analitik düzlemin ikinci bölgesi. Hemen ikinci bölgeyi düşündüm. Burasıydı. İkinci bölgede x sıfırdan küçük. İkinci bölgede y sıfırdan büyüktü. Şimdi buna göre şunu yorumlamam lazım. O zaman a eksi üç sıfırdan küçük. Karşıya attım. A küçük üç.
Y sıfırdan büyük, yani a eksi bir sıfırdan büyük. Eksi biri karşıya attım. A büyük bir. Dedi ki analitik düzlemin ikinci bölgesinde terimleri tam sayı olan, terimler tam sayıysa A tam sayı olacak diyor. Doğru mu? Şimdi hemen dedim ki A ne olabilir? üçten küçükse iki olabilir. iki olabilir deyip de üç yazmam gerçekten. Heh. A küçük üç ya, A ne olabilir? iki olabilir, bir olabilir, böyle gidebilir. A birden büyük ya, ne olabilir? iki olabilir, üç olabilir, böyle gidebilir. Hem bu A hem bu A. Demek ki ortak olanı almam lazım. Ortak olan kim var? iki var. Demek ki A değerim kesinlikle iki. E, A'yı mı istiyor ki? Hayır, diyor ki A'yı bulduktan sonra götür bir yerine yaz. Hemen şurada götürüp yerine yazdım. A yerine iki, iki eksi üçten eksi bir. A yerine iki, iki eksi birden bir. Bana diyor ki bu noktanın orijine olan uzaklığı, yani sıfır sıfıra olan uzaklığını istiyor. Şurası A, şurası orijin olsun. A O yani A ve orijin arasındaki uzaklığı bulurken kök açtım. O'dan A'yı çıkaracağım. Sıfırdan biri çıkardım. sıfır eksi bir. birin karesinden bir. O'dan A'yı çıkardım. sıfır eksi eksi bir. birin karesi gelecek yine. bir bir ise dışarı nasıl çıkacak? Kök iki çıkacak. Eğer düşünemediysen ne yaparsın? birin karesi bir. birin karesi bir. bir artı bir iki. Bu yine ne olacak? Kök iki olacak diyorum sevgili gençler. Yani Bursa'dır diyoruz. Bakalım. Şu soruya bakalım bir. Olmak üzere A B'nin orta noktası bu olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi dedim ki orta nokta dediğim şey x'leri topluyordum. Yani virgülden önceki sayıları topladım. beş artı iki x eksi bir bölü iki. Y'leri topladım. beş, iki y artı üç. beş artı iki y artı üç bölü iki. Orta nokta dediği için ikiye böldüm. Burayı karıştırmıyorum. Bu neye eşitmiş? K'ya, yani dört virgül üçe eşitmiş. Şurayı düzenledim. beş eksi bir dört. dört artı iki x bölü iki. Şurayı düzenledim. beş artı üç, sekiz artı iki y bölü iki. Bu neye eşitti yine? dört virgül üçe, yani x'i dört, y'si üçtü. Şimdi diyorum ki virgül öncesini virgül öncesine eşitlerim. Virgül sonrasını virgül sonrasına eşitlerim. dört artı iki x bölü iki, dört artı iki x bölü iki, dörde eşit. İçler dışlardan dört artı iki x, dört kere ikiden sekize eşit. Artı dördü karşıya eksi dört olarak attım. iki x dört, x buradan iki gelmeli diyeceğim. Bu tamam. X'i iki buldum. Geldim y'yi bulmaya.
Hemen şunu çevireyim, şuraya yazayım. sekiz artı iki y bölü iki. Neye eşit? Karşıdaki y'ye, yani üçe eşit. İçler dışlar çarpımı yine sekiz artı iki y üç kere ikiden altıya eşit. Artı sekizi karşıya eksi sekiz olarak attım. iki y altıdan sekizi çıkardım. Eksi iki, demek ki y'si eksi bir. Y'sini de eksi bir buldum. İkisinin toplamını istiyor. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi iki eksi birden bir olmalıdır diyorum sevgili gençler. Bakalım başka hangi soru olabilir? Şuna bakalım. İçten bölen dıştan bölen soruları var diye bir onu yapalım. Şimdi demiş ki analitik düzlemde şu iki noktayı al. Şunu da söyleyeceğim. Bu tip sorularda kalkıp bunları koordinat düzlemde çizeyim de işte orta noktasını bulayım. Hayır, bunlarla hiç uğraşmıyorum. Bunları hep kağıda döküp tek boyutta işlem yapmaya çalışıyorum gençler. Bu kısım önemli. A noktası üçe beş. Hemen şuraya A noktası dedim. üçe beş. İleride bir yerde B noktası var. B noktası da eksi yediye on üç. Bu kısım tamam buraya kadar. Sonra demiş ki, ara ara kötü çiziyoruz tabii ama heh, eksi yediye on üç. Demiş ki bunu dıştan bölen ve bu oranda bölen, bir kere dıştan bölüyorsa C noktası ya burada ya da burada. Hangisinin olduğunu kim belirleyecekti? Bu oranın belirleyecekti. C A uzunluğuma K diyeceğim. Bakalım bir burası mı? C B uzunluğuma üç K. Bunun tamamı üç K. Diyebiliyor muyum böyle bir şey? Diyorum. Demek ki burası ne? iki K. Ama buraya diyebilir miydim? Hemen bakıyorum. C A'ya K. Şurayı görmesem. Bu uzunluğun tamamı K. Bu küçücük yer üç K olabilir miydi? Olamazdı. O yüzden buraya dikkat ediyorum gençler. Demek ki burada C noktası diye bir noktam yok artık. Sonra dedik ki noktanın koordinatları toplamı, yani C'nin koordinatlarını istiyor. Şimdi burada ilerlerken şöyle ilerliyorum. Önce bildiğim taraftan başlıyorum. C kısmını bilmiyorum ya, C'yi bir devre dışı bırakayım. A ve B noktasına bakayım. X için inceliyorum önce. X için incelediğimde diyorum ki eksi yedi iken artı üç olmuş. Kaç eklemiş? on artmış. Kaç uzunluğunda? iki K'da. Hemen diyorum ki iki K'da on arttıysa demek ki K'da beş artacak. Doğru mu? Hemen buradaki uzunluğum ne? K. K'da beş arttıracağım. üçtü, beş arttırdım, sekiz yaptım. Sonra geldim Y için konuşmaya. on üç iken beş olmuş. on üçten beşe inmesi için sekiz azaltmam mı lazım? Evet. Uzunluğum ne? iki K. Hemen diyorum ki iki K'da sekiz azaldı. O zaman K'da ne olması lazım? dört azalmalı diyorum.
Burada K uzunluğu var. Hemen dört azaltacağım. beşten dört azalttım. bir. Ne diyor? Böl noktanın koordinatları toplamı. Yani sekiz artı bir neye eşit diyorum gençler? dokuza eşit olmalıdır diyorum. Burada tekrar söylüyorum. X ve Y'yi her zaman ayrı ayrı düşünmek zorundasınız gençler. Bakalım. Bunu da yapalım. Bir önceki sorunun üstündeki soru on dördüncü soru bu. Şimdi A noktası altıya bir, G'ye ikiye eksi beş vermiş. Dik koordinat düzleminde A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi. Bir kere G ağırlık merkezi ise hemen buraya K, buraya iki K yazar mıyım? Bunu da yazayım. Bu da kalsın bir kenarda. B D ve D C birbirine eşit. Bu da tamam. D noktasının koordinatları. Şimdi diyorum ki A'yı, G'yi ve D'yi şöyle çizsem. Burası A noktası altıya bir. Burası G noktası ikiye eksi beş. Ve burası D noktası, D'nin ne olduğunu bilmiyorum. Zaten onu soruyor. A G uzunluğum iki K, G D uzunluğum ne? K. Şimdi ayrı ayrı incelesem, mesela X için incelesem, diyorum ki altı iken iki olmuş. Yani ne oldu? dört azaldı. Uzunluğum ne? iki K. Hemen diyorum ki iki K'da dört azaldıysa K'da iki azalmalı. K uzunluğunda iki azaltacağım. ikiden iki azalttım. sıfır. Bir de baktım, dedim ki Y için düşüneyim. bir iken eksi beş olmuş. Yani altı birim azaltmış. Yine uzunluğum ne? iki K. iki K'da altı azalttıysa K'da üç azaltacak. Eksi beşti üç azalttım. Eksi sekiz. Neyi istiyor? D noktasının koordinatları. D noktasının koordinatları nerede var? sıfıra eksi sekiz Edirne şıkkında var diyorum. Bu aslında G noktası A D'yi içten bölme sorusu gibi. Sadece ben onu biraz daha tek boyuta taşıdım gençler. Bir de böyle bir soru çözelim. Dik koordinat sisteminde O B C üçgeni veriliyor. Tamam, O B C değildir bu, O A C'dir tabii. Buna göre O A C üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları. Şimdi diyorum ki O A A C'ye dik, bunu biliyorum ve ikiye dört. Şunu şuradan bir çizsem. Nerede? Heh. Şuradan bir çizsem. X iki birimdeymiş, Y dört birimdeymiş. Doğru mu? Y uzunluğum dört birim, X uzunluğum iki birim. Buraya kadar tamam. E doksandan doksan indi, sanki Öklit'ti. Öklit diyordu ki şuraya A dersem eğer, indirdiğin yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı kenarlar çarpımına, yani iki çarpı A'ya.
on altı iki A'ya eşitse A'sı sekiz olmalı dedim. Hemen A gördüğüm yere sekiz yazdım. E, O A C'nin ağırlık merkezini istiyor ya. O'yu biliyorum zaten sıfır sıfır. A'yı biliyorum ikiye dört. C'yi de yazsam. C noktası X'i nerede kesiyor bakayım. sekiz burada, iki de burada. X'i onda kesiyor. Bu C noktası Y'yi kesmiş mi? Y ile bağlantısı var mı? Yok. O yüzden Y yerine sıfır yazıyorum. Ne istiyordu? Ağırlık merkezinin koordinatı. O'su sıfıra sıfır. A'sı, e, A'sı kaçtı? ikiye dört. Bir de ne vardı? C'si vardı. C'si ne? ona sıfır. Neydi? Ağırlık merkezi bulurken X'leri toplayıp üçe bölüyordum. on iki bölü üç, dört. dört sıfırlarla topladım. dört, üçe böldüm. dört bölü üç. Bakıyorum bir dörde dört bölü üç gelecek gençler. Şimdi noktanın analitiği bu şekilde aslında bitmiş oluyor. Ama sizlerden ricam devamındaki testi çözmeniz, en azından yapamadıklarınızla ilgili e, hocalarınıza geri dönüş yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde doğrunun analitiğiyle birlikte karşınıza geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.